Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni ve bir o kadar da eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün çok eğleneceğiz. Şimdiden söyleyeyim. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeni abone olan arkadaşlar bildirimleri açmayı ve eski abone olanlar sizler de bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni gelen videolardan herkesten önce siz haberdar olun. Videoyu izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlar kısmına video hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Önce Kaan'ı almaya gidiyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımızı aldık. Kaan'ı almaya yola çıktık, gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Kaan'ın evinin önüne geldik. Binaya girdik. Şöyle asansöre girelim. Selam. İkinci kat. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kanalın gerçek sahibini aldım. Şu an kendisi yanımda. Evet, buyurun.
Merhabalar. Sesim biraz kalın gelebilir, kusura bakmayın. Okul bittikten sonra hayatımda ilk kez o kadar erken kalkıyorum. Saat şu anda dokuz. O yüzden bu videoda sizden çok büyük bir beğeni patlaması bekliyorum. Beğeni butonuna çok çok eğleneceğiz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Önce gideceğiz, mekan sahiplerine teklifte bulunacağız. Ee, sıfır T L'miz olduğunu <laughs> ve onlar da bir takım işler yapıp bunun karşılığında da yeme içme ihtiyacımızı gidereceğimizi söyleyeceğiz.
Evet.
Bakalım bizi nasıl heyecanlı durumlar bekliyor. İzleyip göreceğiz.
Vallahi arkadaşlar ben de ne yaşayacağımızı bilmiyorum. yirmi beş yıllık hayatımda ilk kez çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım bizi ne gibi sürprizler bekliyor.
Bu arada e, şu konuya da değinmek istiyorum. En büyük engel sevgisizliktir.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
En sevdiğim mekan sahibi nasılsın?
İyidir ben de, teşekkürler.
Ee, biz Kaan'la beraber bugün içeriği hazırlamaya karar verdik. Bugünkü konseptimiz mekanlara gidip, yani kafe, restoran grubu gibi yerlere gidip herhangi bir iş karşılığında yeme içme ihtiyacımızı gidermek. Size de uygunsa biz bugün kafenizde başlamak istiyoruz. Uygun mu?
Güzel, güzel bir düşünce. Tabii ki ben size yardımcı olmak isterim bu konuda. İsterseniz buyurun bir kafeye. <laughs> Tamamdır.
Valla bizim için de çok iyi olur. Çok memnun oluruz. O zaman çok fazla uzatmayalım, konuyu da dağıtmayalım. Direkt başlayalım.
Tamam. Siz böyle hemen başlayalım iş başlayalım. Çünkü zamanımız azalıyor. Yavaş yavaş artık e, müşterimizi karşılamak zorundayız.
Başlayalım. Artık size patron diyeceğiz.
Ya sorun yok patron, Şahin diyebilirsiniz.
<laughs>
Burhan Bey, bugün bana ne iş veriyorsunuz?
Arkadaş sanırım. E, bugün sen e, kasiyer, yani seni kasa grubuna bakmak istiyorum. Burada işte gelen müşterilerimizi karşılamak adına, işte göndermek adına. E, bu, bu kasa grubu sende. Hesap kitabının iyi olduğunu söylediler, matematiğin iyi olduğunu söylediler. Umarım bizi yanılmazsın.
İnşallah.
Kaan, ne diyorsun kasa işine?
Tatlı dilimle bağlayacağım artık.
Hadi bakalım, müşteri bağlama işi sende.
Ben de.
Ee, o zaman biz ne yapıyoruz?
E, şimdi masaları silmemiz lazım ilk önce. Masaları, sandalyeleri, sonra gerekli düzenleri yapmamız lazım.
Tamam.
Çünkü bir beş altı kişilik bir kahvaltı servisimiz var erken saatte. Ondan sonra direkt direkt şeylere başlayacağız.
Tamam o zaman. Tamam başlayalım o zaman patron, vakit kaybetmeyelim. Ben de heyecanlıyım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Şahin görevimi belirledi. Ben de vakit kaybetmeden işe başlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Biraz yorulacağız sanki ama olsun. Çaktırmayın. Yiyeceğiz sonunda, yiyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar tamam, bize sadece paspas kaldı. En azından süpürmekten yırttık.
Evet arkadaşlar, iş bölümümüzü yaptık. Bana en sevdiğim iş kasiyerlik düştü. Para sayacağım. İnşallah müşteriler de gelmeye başlayınca.
<laughs>
Yakışıklı patronum burada.
Estağfurullah, sağ ol. Sonra Kaan nasıl gidiyor video işi? Şu anda biraz daha böyle rahat gördüm seni.
Evet.
Rahatlamış gördüm.
Daha rahatım. Pozitifim. Kitabım çıktı biliyorsun abi.
Gel biz seni burada işe alalım ya artık yavaş yavaş.
Vallahi fazla ünlenmeden beni al istersen yani.
Hem kitaplarını burada sergilersin. Evet evet daha sonra bu sefer sen beni işe almak zorunda kalırsın. <laughs>
Evet. Evet, ilk hesabımızı alacağız.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hesabı alabilir miyim?
Bir bar mix on lira canım.
Ne demek? Aa Kaan, ne yapıyorsun?
İyi kankacığım. Bugün müşteri değilim. Bugün çalışıyorum.
Bugün Kaan çalışıyor. Artık bizimle bugün.
Bahşiş bırakıyor musunuz?
Bırakalım.
Oo iyi. Teşekkürler.
Para ister misin?
Bahşişmiş.
Bahşiş.
Bahşiş mi? Tamamdır.
E, ne yapıyorsun Kaan?
İyi çalışıyorum. İlk iş deneyimim bu. Çok heyecanlıyım. Bakalım böyle bir içerik ürettik YouTube'a da. Çalış ye diye. Önce çalışıyoruz, sonra yiyeceğiz.
Çalış güzelmiş.
Bakalım. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Güzel.
Evet.
Patronla, patron nasıl?
Patronumla aram iyi ya. Patronumla aram çok iyi.
Evet, biz bayağı bir kaynaştık onunla ya, konuştuk da, sohbet ettik. Keyifli zamanlar geçiriyoruz yani.
Tamamdır.
Bugün koca gün artık Kaan'ı burada görebilirsiniz barın arkasında.
Güzel. Tamamdır Kaan, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dostum afiyet olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Neresinden gerektiğini. Peçeteleri düzenliyoruz tekrardan.
Anlaşıldı.
Şekerlikler, her şekilde şekerlikler. Dezenfektanlarla boşsa kolonyalarımızı dolduruyoruz. Başka da ondan sonra yine tekrar haberleşiriz. Sen de.
Tamam, bu iş bende.
Ben içerideyim.
Evet arkadaşlar, patron görevi verdi ve yerine çekildi. Biz de işe başlayalım. Ee, yemek istiyorsan önce hak edeceksin. Lan kedi!
Lan kedi! Lan ne mi ağlattırıyorsun?
Dezenfektanımız dolu. Evet arkadaşlar, dezenfektemiz masalara dezenfekte edildi diye şöyle küçük şirin bir yazı bırakıyoruz. Biliyorsunuz ki her şeyden önemlisi sağlık. Kaan yatıyor orada, biz çalışıyoruz. Neyse yatsın yatsın, sıkıntı yok.
Az önce Hakan abi temizliği yapınca Kaan orada boş boş oturuyor, biz burada çalışıyoruz dedi ama ben de bakın burada en zor işi yapıyorum. Para, para sayıyorum yani.
Para sayıyorsun. Evet, nasıl bugünkü ciro?
Ciro, dünün cirosu bu, sen hesaplamamışsın, bana hesapla dedin ya.
Evet, hesaplaman lazım. Muhasebe senden.
Evet. Hesaplıyoruz.
Hadi bakalım. Açık çıkarsa seninle irtibata geçiyoruz diyorsun değil mi?
yüz elli. Böbreğimi satarım. Bir masaya diye bir latte vardı.
Tamam tamam halledeceğiz.
Damaklarda özlenesi bir tat bırakan lezzet. Arcadia Cafe. Bu reklam değil, bu bildiğiniz yağ.
Latte, latteyi de altında
Şu anda patronuma yağ çekiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bizim kafemizde maske takılıyor, hijyen kurallarına uyuluyor ama biz bu videoyu çekeceğimiz için sizin karşınıza daha düzgün çıkalım diye maskelerimizi şu anda indirdik. O yüzden kötü bir durum oluşmasın aklınızda. Maskelerimiz takılıyor, hijyen kurallarına uyuluyor. Koronavirüsle ilgili.
Yine. Lan bunun arkasına farklı bir şey yazmışlar ama neyse. Tamam. Sanırım yazmayı seven müşterilerden bir tanesi. <laughs> Zaten Şahin'in kafede arkadaşlar öyle çok doğal bir kafe. Şöyle gördüğünüz üzere yazıp çizmeyi sevenler çok. Onları da burada sergiliyoruz işte. Mekan sahibi gibi konuştum Allah'tan. Bu arada bu reklam değil ha. Sakın öyle düşünmeyin. Adam amele gibi çalıştırıyor. Reklam olsa böyle mi olur?
Cidden her yeri temizleyecek misin kanka?
Yok kanka ya.
He.
Bırakma. Hadi başlamışken bitireyim dedim burayı.
Aynen bitir kanka. Çok abi burada almış.
<laughs> Yok öyle bir niyetim yok yani. Titriyorum titriyorum çıkmıyor. <laughs>
Titriyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze. Saz çalar bas basar yaz.
Kanka ne haber?
İyi kanka, senden ne haber? Hoş geldin.
İyi ben de kanka. Masa yedi vardı benim.
Masa yedi vardı. Bir tost, bir kahve, iki tane çay. yirmi iki lira.
Vereyim kanka.
Para veren altın bulsun.
<laughs> Bulsun kanka.
Parası çevirmiyor mu?
Para üstü. Biraz bekletiyorum belki almaz diye.
Ben yardımcı olayım. yirmi iki değil mi?
Aynen.
Şöyle yirmi beş. Şöyle elli. Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Kankam kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın kanka. Arkadaşlar bu arada Meftun isimli şiir kitabımı Arcadia Cafe'den alabilirsiniz. Ee, burada olmayanlar için de aşağıya linkini bırakacağım. Meftun isimli şiir kitabımdan alarak bana destek olursanız çok sevinirim.
Yani bizim açımızdan en eğlenceli kısmına geldik. Şu anda soframız donandı ve afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi müsaadenizle kapanış kısmında görüşeceğiz tekrar.
Çalış Ye maceramıza sabah saat onda başladık. Şu anda saat beş buçuk. Bayağı bir acıktık. İzniniz olursa en keyifli yeri yapacağız. Güzel bir karnımızı doyuracağız. Ardından kapanış için tekrar karşınızda olacağız. Şimdi ufak bir ara.
Önce çalıştık. Sonrasında da sizler de gördünüz zaten güzel bir ziyafet çektik. Ee, bunun için Şahin arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bizi burada çok güzel ağırladılar.
Afiyet olsun.
Her ne kadar yani bizi terletse de <laughs> sonucundaki ödüllendirme güzeldi.
En sağ.
Ben terlemedim.
En azından ben ziyafetten çok memnun kaldım.
Para saymak bayağı keyifliydi abi, sağ olasın.
Evet. Ya, gerek, gerek Kaan'la e, Hakan'la da olsun.
Ben de çok keyif aldım. Evet. <laughs>
Hakan mesela temizlik işine yardım etti gibi bize. Gösterdik de. Yani Hakan yoruldu biraz, evet.
Aynen.
Kaan da gerçi bar içinde biraz çalışması oldu. Hesap kitaplarda biraz karışıklık yaptı ama olsun, yine güzel şeyler oldu.
Evet.
Yine karşılaştık.
Olsun olsun, ben ona sonra farklı yükleneceğim ben onu.
İlk güne göre iyi yani. Normalde biz çalışma arkadaşlarımız
Aynen.
Ya
göre ilk bir iki hafta böyle deneme süreci dediğimiz onun alıştırma sürecini çok fazla sıkmıyoruz ama ilk güne rağmen güzel bir enerji kattı.
Ne? Evet.
bahşişi biraz fazla ayırmış olabilirim.
Evet, biraz fahişi fazla aldım. Umarım müşteri üzülmemiştir bu duruma.
İnşallah üzülmemişler.
İnşallah.
Arkadaşlar ben burada hani çalışıyordum ama Kaan bir yandan da indirdi.
<laughs>
Hani tip box doldu yani Kaan'ın.
Kitabın ödemeleri var arkadaşlar, onu ödemem gerekiyor o yüzden.
Tamam tamam çaktırmıyoruz onu. Onu çaktı, onu ayrı bir kefeye koyun siz. <laughs>
Evet. Kaan'ın bir şiiri vardı. Kaan bir şiir söyleyecekti.
Evet Kaan,
Evet.
Öyle söz vermişti bana bu arada.
ee, senin bir sözün vardı.
Evet doğru gerçekten.
İstersen sen onu bir gerçekleştir.
Evet. Şahin abiye sözüm vardı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim Meftun isimli kitabım çıktı. Ee, vizede olan arkadaşlar, Kırklareli'nde vizede olan arkadaşlar Arcadia Cafe'de satışları devam ediyor. Buradan alabilirler. Vizede olmayan arkadaşlar da aşağıya linkini bırakacağım. Te, oradan da alabilirler. Size bu videoda şiirle kapanış yapmak istiyorum.
Şahin abinin çok beğendiği Meftun isimli bir şiirim var. Kitabıma da adını veren şiir. Onu size söyleyeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bilemiyorum ne diyeceğimi. Üşüyor sanki dilim her fotoğrafını gördüğümde. Etkisinde kalıyorum gülüşünün, gözlerinin. Acaba sıcaklığı nasıldı dokunamadığım ellerinin. Yıldızlara sordum adını, söylemediler. Çünkü saçları geceye bizden daha çok yakışıyor dediler. Zaman bir kum tanesi ise eğer, kokusu bitmeyen bir kum tanesiymiş meğer. Aşkı sordum onlara, söylemediler. Bir kere sesini duysan sen de ona meftunsun dediler.
Bravo. Bravo. Ağzına yüreğine sağlık.
Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ama bundan daha önemli bir şey daha söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız bir sonraki videodan herkesten önce siz haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz bu şekilde sizi çok daha iyi anlıyoruz. Tabii dediğim gibi yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Yine farklı fikirleriniz ve görüşleriniz olursa bunları da yorumlar kısmında belirtirsiniz.
Bizim sesimizin daha çok kitleye ulaşmasını istiyorsanız videoyu da paylaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hiçbir zaman gülümsemeyi unutmuyoruz.
Sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.